Ah, ah. Anlatmayla olmaz. Kendiniz görecektiniz. Cennetten inme bir huri mi desem, kanatsız bir melaike mi desem. Ama gitti. Kaçırdım elden. Öylesi dünyada bulunmaz.
E Meryem Hanım için de öyle diyordun. Sonra Kıymet Hanım için de.
Oo, daha bizim bilmediğimiz kim bilir kimler vardır.
Durun. Durun. En hakikatlısı oydu. Meryem'im. Başkaydı Meryem'im.
Beğendin mi yaptığını Fikret? Ne hatırlatırsın bu adama Meryem'i?
Bulun numarasını bana. Meryem'im. Meryem'imi arayacağım. Ben en çok, en çok Meryem'imi seveydim.
Kızım bir battaniye getir.
Yemek hazır.
Sana bir şey dedi miydi?
Yok, bana bir şey söylemedi. Doğrusu ben de çok merak etmeye başladım.
Aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Ne gibi?
Ne bileyim. Hani babam dediydi ya, Cevdet de bağa çekmiştir. Alıp başını gitmesin.
Yapmaz baba, niye yapsın?
Yapar yapar.
Bir defa Emine'yi bırakamaz. Yengemden de kolay kolay umut kesmez bana sorarsan.
İnşallah haklısındır ya. Saat gece yarısını geçti.
Efendim? Benim. Ne? Ne ne? Abim gözaltındaymış. Yine birini vurmuş. Gördün mü baba? Abim adam vurmuş.
Kimi vurmuş acaba?
Bilmiyorum baba, söylemediler kimi vurduğunu.
Ne olmuş? Kim kimi vurmuş? Bizim uşaklardan zayiat var mıdır ha?
Abim adamın birini vurmuş dedi. Bu çocuğun başı beladan hiç kurtulmayacak.
Ben bu Cevdet'i sadece ahmak sanırdım. Halbuki zır deliymiş. Silah çekmekten oluyor.
Konuşana bak.
He.
Benimkisi başka. Benimkisi hep nefsi müdafaa.
Ya, yavaş ol baba, çocukları uyandıracaksın. Sus biraz daha.
Hadi baba hadi biz gidelim.
Ben de sizinle geliyorum.
Dur be dede dur, meseleyi anlayalım. Çocuklar uyanırsa şimdilik bir şey söylemeyin anne.
Merak etme söylemem. Bizi habersiz bırakma ha Yusuf.
Ben de geliyorum da.
Tamam tamam.
Siz şimdi bu işi yüzünüze gözünüze bulaştırırsınız. Hadi be.
Hangi karakoldaymış?
Karakol değil baba. Üsküdar Emniyet Amirliği'ne gideceğiz.
Bu iş ciddiye benziyor evlat.
Taksi! Taksi! Kendisiyle görüşebilir miyiz başkomiserim?
Hayır, mümkün değil. Ama merak etmeyin, abinizin durumu iyi.
Anlamadım. Ne demek durumu iyi muhterem amirim?
Abim yaralı filan mı yoksa?
Önemli bir şey değil. Kolundan. İlk tedavisi yapıldı.
Yani karşılıklı vuruşma gibi bir şey mi mevzu bahistir?
Evet, onun gibi bir şey işte.
Hay Allah. Görseydik onu.
Ne olduğunu anlayabilseydik.
Hayır, yalnız avukatıyla görüşebilir.
Var bir avukatımız ama buradan görüşebilir miyim?
Tabii, buyurun.
Bulamıyor musun?
Yok baba yok. Cevap vermiyor telefon. Avukatı bulamıyoruz. Başka ne yapabiliriz acaba?
Doğrusunu isterseniz bu gece yapabilecek fazla da bir şeyiniz yok. Yarın adliyeye sevk edilecek ve nöbetçi mahkemeye çıkarılacak. Avukatınızı alıp oraya gidebilirsiniz.
Gideriz gitmesine de...
Bir ihtiyacı olup olmadığını sorabilseydik.
Her ihtiyacı karşılanıyor. Hiç merak etmeyin.
Söyle.
Bir dakika evlat. Selma'ya haber verse miydik?
Yok baba yok, dur hele. Daha kendimiz bilmiyoruz ne olup bittiğini. Yengemi telaşa vermeyelim. Sabah ola hayrola.
Çok gecikir mi?
Sanmam, yoldadır. Tabii buyurun.
Telefonunuzu kullanabilir miyim? Alo? Nihat? Hah, iyi ki çıkmadan yakaladım seni. Dinle. Abimin başı dertte. Yok öylesi değil. Kavga etmiş birileriyle. Göz altında işte. Ben şimdi İlhan Bey'in bürosundayım. Eğer gelebilirsen... Tamam gel o zaman. Ha, bir de Nazif Hoca'ya haber ver, tamam mı? Hadi eyvallah.
Günaydın.
Günaydın İlhan Bey. Neler oldu bilemezsiniz. Dün gece sizi çok aradım ama...
Yengenizin davasıyla mı ilgili?
Felaket İlhan Bey, felaket. Doğrudan abimle ilgili.
Daha önce de mi aradın? Çok erkencisin bugün. Ben geleli daha on dakika ya oldu ya olmadı. O kadar acele mi Sinan? Bugün öğle yemeğinde buluşup konuşsak? Peki, peki tamam. Oldu, hoşça kal.
İpek, İpek. Ee, Cevdet abi içeriye atmışlar İpek.
Ne? İçeri mi atmışlar?
Yani nezarethaneye.
Ne olmuş, ne zaman olmuş, ne yapmış ki?
Ya ne bileyim ben, Fiko avukatın yanına gitmiş, ben de şimdi onun yanına gidiyorum.
Bir şey öğrenirsen mutlaka bana da haber ver.
Tamam. Haber böyle mi olur? Ne ayrıntı ne bir şey. Aa.
Nihat, bekle.
He.
Cevdet abiyi duydum.
Ne zaman, kimden duydun? He? Ulan Sermet, ulan Sermet.
Ben de geleyim seninle, adliyede bir tanıdık var.
Ha bir dakika dur, ben şu Nazif Hoca'ya bir haber vereyim geleyim, sen atla hadi.
Ümidimi kesmiştim ha.
Hadi hadi.
Nihat'ı tanıyorsunuz, Foça'ya beraber gitmiştik. Sen niye geldin be?
Merhaba. E meraklı işte Sermet iki.
Geçmiş olsun Fikret abi. Canım tanıdığım var dedim ya, gerekirse onun için geldim.
Hadi hadi.
Al şunu Fiko.
Bu ne bu?
Nazif Hoca gönderdi.
Hadi hadi hadi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Selma.
Malzemeleri de az önce getirdiler. Bir an önce işe başlayalım. Belki bugün bir arada avukata giderim. Ay dur mantonu alayım. Hayrola neyin var? Rahatsız mısın yoksa?
Ah Selma, Selma.
Ne oldu?
Demeyecektim ama nasıl olsa duyacaksın. Ben, ben böyle kötü haberler vermeye alışkın değilim be kızım.
Nasıl kötü haber? Cevdet'e bir şey oldu değil mi? Susma söyle.
Cevdet'i polis yakalamış. Birini vurmuş galiba.
Aman Allah'ım. Biliyordum. Biliyordum. İçime doğmuştu sanki. Dün akşam karma karışık rüyalar gördüm. Peki neden yapmış bunu? Zoru neymiş?
Bilinir mi ki Selma?
Vurduğu ölmüş mü?
Yok, bildiğim kadarıyla ölmemiş çok şükür.
Ah Cevdet ah!
Değiştiremedi gitti kafasını. Hep böyle bir şeyden korkardım. Eve hep geç geldiği gecelerde hep cız ederdi içim. Oldu işte. Yapacağını yaptı sonunda. Mahvetti hayatını. Tepesi attı mı çılgına döner. Dünyayı gözü görmez. Şimdi de bu. Bir bu eksikti sanki. Yanlış işler yaptı tamam. Ama bu olmamalıydı. Bu kadarını hak etmemişti. Hiç ama hiç hak etmemişti. Birazcık durup düşünebilseydi.
Ulan Sinan bir de adliyede tanıdığın falan var dedin lan. Yavaş düşmeyin. Yavaş.
Geç kalmışız Nihat. Benim elimden ne gelir ki? Benim tanıdık alt tarafı mübaşir. Hakim falan değil ki.
Yetişebilseydik bir şey değişir miydi İlhan Bey?
Bilmiyorum. Belki tutuklama kararı öyle de çıkacaktı böyle de.
Yavaş, burada bir şey var.
Cevdet Bey'le konuşmadan ne söylesem yalan olur.
E, Fiko gelsene.
Öyleyse hemen gidelim. Sizi de palas pandıras işinizden gücünüzden aldım İlhan Bey.
İşim bu Fikret Bey.
Keşke ben de gitseydim Fikret'le.
Durduğun kabahattir. Gideydin de temizleyeydin uşağının yediği naneyi.
Eline sağlık kızım. Hı hı. Nedir ki? İnsanın keyfi olmayınca hiçbir şeyin tadı çıkmıyor.
Keyfimizi kaçıran hep o Cevdet sıpasıdır. Onca sen, şimdi uşağın. Alık sülale. Al birini, vur öbürüne. Heh.
Okul tatil olmuştur. Zeynep abla ne çalışır?
Sınava hazırlanıyor. Üniversite sınavına. Çok çalışması lazım. Aslında benim de çalışmam lazım. Zayıfım var.
Neren zayıftır?
Bir yerim değil canım, Fransızcam.
Kesin şu gevezeliği. İşiniz gücünüz laf ebeliği.
Korkma Alişan, korkma. Aslında kötü biri değildir dedem. Bağırır ama hiçbir şey yapmaz.
Kes şunu sıpa.
Beni de çok sever.
He, severmişim.
Of, hiçbir haber yok.
Aslında amcam kötü biri değildir. Adam vurdu dediklerine bakma. Mutlaka çok kızmıştır birilerine.
Benim babam da, o da birini öldürmüştür. O da mapus damındadır.
Hiç boşuna nefesinizi tüketmeyin.
Ama yaralıymış dediler. Görmem lazım.
Kusura bakmayın, bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
Kurallar böyle Fikret Bey. Siz burada bekleyin, ben gidip göreyim Cevdet Bey'i.
Evet, Fiko İlhan Bey gidip görsün.
İyi tamam peki. Ha İlhan Bey. Birazcık para yollasam. Bunu bir zahmet abime verin.
Gidelim avukat bey.
Fiko.
Çok selam söyleyin İlhan Bey. Geceler biter deyin. Hep sabah olur deyin. O anlar. Bu şey, abimle aramızda özel bir şey.
Acaba bir kere daha...
Daha yeni aradık Selma. Peki peki. Hadi bir daha soralım. Ha Yusuf, gene ben. Selma çok merakta da. Ben de dedim ama... Neyse, bir haber çıkar çıkmaz bizi hemen ararsınız ha Yusuf.
Ah, baktım ikisi de boş değil. Anlayacağın cezamızı kesmeyi koymuşlar kafaya avukat bey. Ya ben ya onlar vaziyeti. Zaten gündüzden anlamıştım niyetlerini ya. Bu kadar üstüme geleceklerini tahmin etmiyordum. Onlar birden davranınca ben de asıldım silaha. Niyetim vurmak falan değil aslında. Belki korkarlar da belaya bulaşmayız hesabı. Hamleyi görünce e, benim parmak zaten tetikte, asıldım tetiğe. Devrildi ergele. Devrilirken de işte böyle boydan boya, yani vurmasam herhalde şimdi morgda yatıyor olurdum avukat bey.
Kurşun bacağını delip geçmiş. Önce ilk yardıma götürmüşler. O da cezaevi revirindeymiş şimdi. Adı Tekin olan önceden tanıyor muydunuz?
Yo, onu gündüz gördüm. Ötekini tanıyorum. Oğuz diye bir kıl kuyruk. O zibidi de benim gibi pazarcıydı eskiden. Sonra başka dümenlere kaydı.
Ne gibi?
Gündüz o da vardı. Oturduk konuştuk. Avanta istediler. Vermem dedim. Zaten ondan çıktı mesele. Mafya bozuntusu bunlar. Şehir eşkıyası.
Pekala. Sanırım savunmaya esas olacak bir şeyler var elimizde.
Benim gitmem gerek. Hemen bir dilekçe vermem lazım. Ha, unutmadan. Bunu kardeşiniz gönderdi. Sevgilerini de iletti. Bir de dedi ki Fikret Bey.
Ne dedi?
Geceler biter dedi. Hep sabah olur dedi. Siz anlarmışsınız.
Anladım. Anladım tabii. Ah bu Fiko. Ne çocuk be.
Ha, tamam çıktılar. Ee, e, e, İlhan Bey gördünüz mü onu ha? Gördünüz mü? E, pardon yani konuştunuz mu onunla İlhan Bey?
Evet konuştum.
Durumu nasıl peki?
Yarası ağır değil. Morali de bozuk tabii. Mesajınızı alınca toparlandı biraz.
İyi de sizin kanaatiniz ne?
Kaç yıl yer?
Dur be Selami, bir de bana salak derler be.
Neyse ki hafifletici sebepler var. Meşru müdafaa söz konusu. Cevdet Bey'in de yaralanmış olması lehimize. Yalnız ortada ruhsatsız silah taşıma suçu var. Neyse bunları zaman gösterecek. Siz beni şimdi yine adliyeye bırakın bir zahmet. Dilekçe vereceğim.
Ne olur şu arka tarafı bir elden geçiriver Sermet. Kutular üst üste yığılmış, adım atacak yer yok.
Hiç merak etme İpek, hemen toparlarım.
Hı hı.
Merhaba İpek abla. Çıkıyor muydun? Ben de sana gelmiştim.
Gel gel. Amcanı duydum. Kendini fazla üzmüyorsun ya.
Yok, amcam suçsuzdur nasıl olsa. Kötü bir şey yapmaz o.
<laughs> Bence de.
Geçmiş olsun, çok üzüldük.
Sağ ol Sermet amca.
Çok şey anlattılar ama bir de senden dinleyelim.
Vallahi ben de senin bildiğinden fazlasını bilmiyorum ki Sermet amca.
Olsun gene de.
Ben şey için gelmiştim, Fransızca için. Babam şey demişti de.
Evet, birlikte çalışacağız. Gel yolda konuşalım. Hoşça kal Sermet.
Kavga niye çıkmış? Öbür adamın yarası ağır mıymış?
Ya ne bileyim Sermet amca ya, öf!
Zamane veletleri ne kadar saygısız ve bilgisiz. Senin yaşındayken ben her altı bilirdim.
Bak seni çalıştıracağım ama bazı şeyleri unutmuş olabilirim. Fransızcamda dalga geçmek yok.
Asıl sınıfta herkes benimle dalga geçiyor.
<laughs> Akşama görüşürüz.
Tamam.
Senin kralın kaç yazar Fener'e be? Yürü sen de hadi.
Duydunuz mu? Cevdet birini vurmuş.
Birini mi vurmuş?
İşin boyutları çok büyük.
Deme, nasıl yani?
Benden duymuş olmayın ama bu iş örgüt işi.
Ne örgütü?
Ölen adam mafyanın adamıymış.
Ölen adam mı?
Hı. Cevdet'in vurduğu adam.
Ölmüş mü ki o? Nereden biliyorsun?
Nereden bilecek canım? Uyduruyor işte.
Hiç bile uydurmuyorum. Güvenilir kaynaklarım var benim. Cevdet en az yirmi yıl yermiş.
Yirmi yıl ha?
Vay be, yazık ya.
İnanmayın, aslı yok bunların. İşin doğrusunu Fikret geldikten sonra öğreniriz.
İşe bak, artık kimse de medyaya güven kalmadı. Koskoca Efem Sermet bile itibarını kaybetti. Aa, iyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. <laughs> Merhaba Şule. Ben de sana geçmiş olsun uğrayacaktım ama fırsat olmadı. Üzülme. O zaten sana layık biri değildi. Söylesene nereye kaçmış? Paracıkları kiminle yiyor?
Konuşma!
Ha! Ama Şuleciğim ben.
Şeytan götürsün seni! Sus! Kapa şu çeneni!
Bana niye kızdın şimdi? Ben ne yaptım ki?
Daha ne yapacaktın ha? Daha ne yapacaktın? Söyle, durma, konuş!
Ama konuşma dedi.
Konuşma! Sus! Sen de o adi Şefik'in suç ortağı sayılırsın.
E, e,
Anladın mı? Sen de. Sen de. Sen de. Hepiniz!
aa, karı kudurmuş.
Benim adım Şule, Şule! Bunu yanınıza bırakır mıyım ha? Başıma gelenlerden hepiniz sorumlusunuz, hepiniz, hepiniz! Acısını çıkartacağım. Hepinizi çok fena yapacağım. Çok! Görürsünüz!
Öf, ne kadın be!
Bela gibi esti geçti vallahi.
Böyle zamanlarda yoluna çıkmamak lazım. Ha Fiko, geçmiş olsun. Aslı var mı ya? Abim müebbet yiyecekmiş diyorlar.
Ne? Kim söyledi?
Sermet.
Ya Mustafa sen de biri bir katıyorsun. Ben öyle demedim vallahi. On yıl bile almaz dedim. Birkaç yılla kurtulur dedim hatta.
Nereden uyduruyorsunuz bunları ya? Avukat itiraz ediyor. Belki yarın serbest kalacak abi.
Öbür adam ölmemiş mi?
Ne ölmesi ya? Bacağından vurulmuş.
Sermet ölmüş dedi de.
Yemeğe çıktı seninki. Haberin olsun malum kişiyle.
Sermet, asıl sen beni öldüreceksin.
Ya bak <laughs> vallahi billahi ya.
Seni sıkıştırmam boşuna değil. Onlar da beni sıkıştırıyorlar. Dün yine telefonla aradılar Michigan'dan.
Sen ne dedin peki? İpek'e bir sorayım mı dedin?
İpek, çok ciddiyim. Esprinin sırası değil. Unutma, hayatımızın en önemli kararını vereceğiz.
Peki tamam. Hadi anlat.
Sen kendin de buraların sana göre olmadığını söylemiyor muydun? Boşluğa düştüğünü, yabancılaştığını anlatmıyor muydun? İdeallerini yitirmeye başladığını, hayatın tekdüzeliğinden sıkıldığını...
Bir dakika, bir dakika. Öncekileri söylemiş olabilirim de sıkılıyorum demedim.
Neyse. Sen gelmezsen ben de gitmeyeceğim.
Al işte. Her dakika yeni bir heyecanla yüz yüzeyim. Nasıl sıkılabilirim ki?
Daha önce de gittim. Unutma. Ama sensiz kıpırdamam bile. Biliyor musun? Bu kez sonuna kadar savaşacağım. Senin deli gibi sevdiğin kahrolası semtle savaşacağım. Abinle savaşacağım. Fikret denen adamla savaşacağım. Seni buralara bağlayan ne varsa sonuna kadar savaşacağım ve seni alacağım.
Yani ya birlikte gideriz ya da birlikte gitmeyiz.
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten. Sen şimdi öyle bir laf ettin ki omuzlarıma dağ gibi bir sorumluluk yıktın.
Evet.
Bak Sinan, sen de benim için çok önemlisin. Ama ikimizin hayatını da etkileyecek bir konuda hemen karar vermemi nasıl beklersin? Düşünmem lazım.
Düşün. Ama lütfen hızlı düşün. Cevabımı bekliyorlar. Bunlar da buz gibi olmuş. Bakar mısınız?
Kendin için iste.
Buyurun efendim.